Ya anne, şirkete gitti bir anda. Anlamadım ki.
En iyisini yapmış baban. Ayrıca yarından itibaren sen de okula gidiyorsun. İtiraz istemiyorum. Anlaşıldı mı? Benim yüzümden artık öyle okulu kırmak yok. Tamam mı?
Sinem Hanım.
Aa, buyurun.
Gelebiliriz değil mi?
Buyurun, buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bu halde sıkıştırmak hoş değil. Farkındayız ama prosedürler işte. Hem ziyaret hem ifade için geldik. Şöyle buyurun. Haber Mehmetcan.
İyi.
Oynama anneciğim.
Hadi Mehmetcan biz çıkalım. Hadi. Çıkarız.
Oturun lütfen. Teşekkür ederim.
Hemen geliyorum.
Siz de rengin konusunda çok yardımcı olmuşsunuz. Teşekkürler komiserim.
Görevimiz. Ama Ali Bey de en az bizim kadar uğraştı. Yürekli bir kocanız var. Gurur duymalısınız.
Sağ olun. Kadının öldüğünü biliyorum ben.
Anlaşılan başka da bir şey bilmiyorsunuz.
Yok. Yani bilmiyorum, bilmem gereken bir şey mi var?
Hiç günahsız bir kadın. Tıpkı sizin gibi. Ve iki küçük çocuk. Ali Bey olmasa büyük ihtimalle onlar da ölmüştü şu an.
Gerçekten.
Buradan nereye gideceğiz anne?
Dur oğlum, daha bir yere gitmiyoruz. Ayrıca Reşat amcam ne zaman izin verirse o zaman çıkarım buradan ben.
Ya ben onu biliyorum ama iyileştikten sonra diyorum ben. Evimize gideceğiz değil mi?
Aşk olsun Mehmetcan. Bu ne biçim soru öyle? Yani biz rahat ettiremedik mi seni?
Yok anneanne ya, ondan değil.
Peki neden o zaman? Ha?
Aile dediğin bir arada yaşamaz mı? Babam bir yerde, biz bir yerde. Sence normal mi bu anneanne? Gördün mü bak, cevap veremiyorsun işte. Çünkü sen de biliyorsun bunun yanlış olduğunu.
İstanbul polisini uzun süredir peşinde koşturan Rengin Tuncer'in ele geçirilmesiyle
Baba kapatsana şunu ne olur.
Seyretseydik kızım.
ilgili ayrıntılar netleşmeye başladı sayın seyirciler.
Ben biliyorum ayrıntıları. Kapat hadi ne olur.
Selçuk başkomiser gider ayak bize de anlattı. Yine kahraman olmuş kocan. Ha?
Eksik kalsın. Ben hayatımda artık daha fazla kahramanlık istemiyorum. Yetti bana bu kadarı.
Anne.
Annem. Aşkım. Sıkıldın mı bir tanem hastane köşelerinde? Ha?
Evet. Sıkıldıysan evimize gidelim mi? Evet. Bak gördün mü, o da istiyor.
Sana da yani hayret bir şey.
Babam gelmiş.
Acan ne haber? Ya bakayım seni. Oh. Ne yapıyorsunuz lan? Kızım.
Mehmetcan hadi gel biz seninle dışarı çıkalım biraz dolaşalım. Gel.
Hadi Aslı seni.
Gel. Al dikkat. Açık.
Düt düte binin hadi. Ay. Nasıl oldu sevgilim?
İyiyim, daha iyiyim. Şirketten mi geliyorsun?
Yok, <laughs> çiftlikten.
Neyin var senin, canın mı sıkkın?
Boş ver sen. Ne yapacaksın? İş güç işte.
Çiftlikte iş güç.
Ya tamam boş ver, iyileşmene bak sen, Allah Allah.
İyiyim ben, anlat bakayım hadi.
Ya kafam karışık işte, babamla anlaşamıyoruz.
Hangi konuda?
Ortaklığı bitireceğiz galiba.
Ne?
Bir tane Fransız şirket var. Büyük bir iş yapmak üzereyiz. Gerçi bana kalsa, daha doğrusu sen evet desen, alırım seni de çocukları dünyanın öbür ucuna gider yerleşirim. Öyle sakin falan. İstanbul bastı zaten.
Hayal bunların hepsi Ali, hayal.
Niye hayır olsun canım? Sen evet dersen hayal değil.
Bir süre beni hayallerine katma istersen.
Olur mu öyle şey? Yani ben senin içinde olmadığın hayali ne yapayım? Ben ömrüm boyunca hiç öyle bir hayal kurmadım ki.
Belki de artık öyle olması gerekiyordur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.